Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir yani gördüğünüz gibi oyun ismini unuttum gene biliyorum. Rocket League'la birlikte devam ediyoruz. Yani yeniden bir karşınızdayım işte falan filan işte. Neyse çabucak bir başlayalım. Ben. Haydi. Ben mavi demeyeyim. Mavi değilim. Tamam. Abi zıplamasaydım daha iyiydi. Harbi diyorum ha. Lan hiç kimse dokunmamış la topa. Bak işte böyle hareket ettirince top almak daha kolay. Abi ilk dakikadan gol yemeyelim. Bana yeter o. Kim kaleci bu arada bizde? Hiç kimse yani. Tamam. Şimdi let's go abi. Şaka mısın? Hop. Yes, çok iyi. Yay. Uf. Güzel bu arada. Adam bir yaptı. Öbürünü kaleye soktu. Ve topu da tabii ki. Abi şaka gibi. Ha, o tarafta top. Ben bereng berengin ben gereng. Adamı kendi kalemize soktuk. Piu diyecektim ki. Abi. Oh shit. Here we go again.
Hayır. Vay hey ya. Vay neden? Neden çalınmıyorsan? Tamam abi, ben şu anda tam kale pozisyonunda bırakırlarsa beni ben kalede duracağım. Hayır, bırakmadılar yani durmayacağım. Bereng bang bereng abi. Lan deli adam. Bizim kendi bölgemize kadar götürdü lan topu. Aha bak mavi bölge. Neden mavi şey? Çünkü en son mavi dokunduğu için mi? Hop. Hayır, sağ tık basacağım ama sol tık bastım. Tamam abi, let's go. Ve şuradan nitro ve roket. Hadouken. %100% boostum var şu anda. Yani birine böyle headshot girersem adamı direkt olarak bıçaklamış olacağım. Bam. Hayır, demolition yapamadım ya. Hayır, almayayım. Puh. Lan oğlum. Adam zaten lan abi ne oluyor bu arada? Allahu Ekber. Piu! Yapacak çünkü olmadı. Ya bak adam aldı ya. Haydi bir şöyle duvara yapışmam. Oha. İyi bu arada. Abi söyleyeyim bu arada. Karşı takım da güzel oynuyor. Dur şuradan nitro ufağından. Şimdi şöyle bir ufakından bir Allah ne verdiyse. Hak olarak. Abi bu arada söyleyeyim, topu yönlendirmek harbi zor.
Yani bakın ben zor diyorum. Ama harbi zor yani. Tamam abi, uzatma. Yes, overtime. Severim. Hakupu. No. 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 Abi bir durun be. Bir topu yakalamak, topa vurmak bile zor arkadaşlar. Dokunamıyorsunuz. Harbi diyorum, dokunamıyorsunuz. Karşınızdakiler daha 3 yaşında çocuksa anca. Hadi. Yes. Abi evet, biz kazandık. 37 saniye fazladan oynamışız. 37 saniye koskoca. Ay neyse, 7 dakika güzel. Biz kazandık. Aha da bakın şu dönem benim. Kusuyorum. Haydi geri gidelim şimdi. Şimdi bir garaja bir bakalım. Bakalım nelerimiz varmış. Customize car. Ha bak, bunların hepsi var ha. Ve blue car. Bence mavi daha güzel. Bak. Sizce hangisi daha güzel? Bu yarış arabası mı? Bu kamyonet mi? Yoksa bu breakout diyor. Yoksa bu yarış arabası mı? Yorumlarda belirtin. Kamyonet, yarış ya işte 1, 2, 3. Tamam. Tamam abi. İlkler geç. Vay doku güzel ha. Ateşler hani. Dur şunu seç. Nine, dot, lightning, wings.
Ben bunu sevdim. Haydi o zaman renk. Aha da durun durun, tekerlekler severim. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bence bu güzel. Standart. Şey var, bir de slime var. Bence bu import uncommon. Bu da common geç. Import daha iyi. Şapka yok. Şuna geç. Community International falan. Hadi şuraya bir, aha, Azerbaycan. Bu alfabetik sıraya göre. Aha da Türkiye. Tamam, seçtim. Aha, klasik. Ben şey yaptım, bundan patlıyor böyle. Daha güzel. Bak bu very rare. Bu common. Yani bence daha mantıklı. He, yay. Bakın bunu seçersem böyle bunu. Ya ya. Evet, titreşim. Tamam hadi. Güzel oldu. O zaman back ve let's go. Hadi kaos modu oynayalım bir de. İnsanları bulmak bir tık oyun uzun sürebiliyor. Bang. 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 Team only. Team only. Team only. Team only. Aha da bakın, bence daha güzel oldu. Allahu Ekber. Ben neden turuncu oldum? Abi şu top kamerasını bir aç.
Top kamerasını kapat. Okla gösteriyor yani. Ama aslında top kamerası da işlevi var bayağı. Hop ben aldım. Adam şeyi alamadı, ben aldım. Hayır. Size bir tavsiye. Onları böyle biriktirmeyin. Çünkü hiçbir işe yaramıyor. İlla ki 33 ile şey yapacak sizi. Bence o bu tarafa gidecek. Aynen zaten belli. Benden size ufak bir tavsiye. Böyle direkt olarak Allah ne verdiyse dalmayın. Dalmayın. Dur bakalım. Nerede top? Ve istediğiniz zaman space'e basarak oyun esnasında bile böyle top kamerasını açabilirsiniz nerede diye. Boşluğa basmanız yeterli. Aha da hoppa. Dur bir şunu bir fullleyeyim. Hop. Ya istemeden gol mü atacağım? Barang bang barang. Allah'ım birisi. Puh. Hayır. Hayır ya, hiç kimseyi tokatlayamadım. Neden hayat? Niye? Hayır. Pulayamadım. Abi ben onu yukarıya mı zıplattım? Uçurdum. Havayı uçurmak diye böyle de havaya uçurmak. Havaya işte böyle uçurulur top. Bir topun varsa ve onu havaya uçurmak istiyorsan bir arabayla ona aduket çak. Tamam hadi ben şu onların kalecisiyle bir uğraşayım. Hayır, pulayamadım. Dur bir şuradan bir fullleyeyim şunu. Heh, tamam şimdi gel lan kaleci. Lan kaleden mi çıkmış o? Şöyle çıkıyor. Allahu Ekber. Haku. Hayır. Aha da bakın, hatta bekleteyim. 75 var bende, unutmayın.
Bakın. 33'e düşüyor her seferinde. Oy abi, tek ben vurdum topa. Yani vurabildim. Topa vurmak zor ama topa vurmanın en kolay olduğu yer genel olarak yanlışlıkla vuruyorum ben topa. Bang bang bang. Abi şuradan çabucak fulle. Ve kurtarış topu. Geç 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 geç. Haydi geçin geç diyin. Bak adamın kendisi bile sağ tıkladı ya. Ya. Kaleci benim ulan. Kaleci mülayimim ben. Ve bir kişi kaleye sataşırsa ne olur? Olur. Değil mi? Evet, kalecinin yapması gereken tek şey bu. Yani bir de top geldiğinde topu yakalamak var tabii. Bizimkini mi almışlar lan? İntikamını alacağım. Allahu Ekber. Puh! İntikamını alacağım dedim yani. Allahu Ekber. Abi 30 saniye var. Yani ben birazcık Allahu Ekber. Adım şutlayamadım topu. Aferin bana. Haydi ama yani bunda nasıl bir şeydir? Hadi lan bir tane demolition, bir tane demolition, bir tane demolition. Winner Blue fırtına süvarisi ne lan? Bak bizimkilerin birincisi ben olmuşum. 64 spor yapmışım. Neyse. Haydi tekrar kaos mod. Joes Modes. Ekstra mod diyeceğim de 10 level gelince oluyor. Arenalar.
Neyse. Geri kom. Bu ne? Abi boş ver, biz direkt ne? Double oynayalım mı? Limited mod. Limitli oyun. Herhalde kare küp. Kare bir futbol topu. Düşünün bakın, kare bir topla böyle pum, pum diye futbol oynuyorsunuz ve köşe kısmı ayağınızı çarpıyor. Ay acıtır bu arada. What? Aa, sınırsız boost var. Çok iyi bu arada. Abi maşallah. Top kamerasından çık. Ve birine aduketle. Demolition. Puh. Hayır lan, adam zaten ölmüş mü? Lan adamla birbirimizi patlattık. Haydi bir niye olalım? Haydi belki birini böyle niye uğurlamış olurum. Allahu Ekber. Aha da. One demolition. Geç. Bye bye. <laughs> Evet, Valorant'ta bela atınca ben olur gibi. Allahu Ekber. Aha bak, ben de bir demolition oldum. Nasıl? Bak böyle yaptım var ya. Allahu Ekber. Haydi bakalım. Kim kime onu. Ama ben de adama aduketledim. Bu arada söyleyeyim, ben bu moda alışabilirim. Bu modu neden harbiden eklemiyorlar? Neden bu limited mod olmak zorunda?
Ne? Let's bak adam bir çarpmış böyle var ya. Wow. Olur ya böyle yemeklerde olala yaparsın. Aha işte aynısı, yemin ediyorum. Ya bak adam bana aduket diyor, hem de bizim adam ya. Hakupu. Ya şimdi bak ben tam bizim yere gidiyorum. Hakupu diyeceğim. Adam gidiyor beni hakupu diyor. Abi öyle cuk diye oturumu olur mu bu arada? Gel bakayım sen. Bak adam da beni hakupu diyecek ya. Bak ya topu hakupulayamadım. Gel lan. Sen hayırdır lan? Haku. Gel lan. Gel lan buraya. Lan oğlum. Haydi bismillah. Yeee. <laughs> Ya, topu nereye kadar götürmüşüm. Boost'un %100 olması bu arada bana çok avantaj sağlıyor. Yani herkese. Yay! Abbas! Abbas olur gibi. Belki bu oyundan sonra tekrar şey yapacağım. Bunu oynayacağım ama başka bir videoda. Yani siz bir sonraki video diye izleyeceksiniz ama ben aslında bir sonraki video olmayacağım benim için. Allahu Ekber. Bum. Ben nasıl bir hakupulayamadım? Lan top buraya mı gelmiş? Lan top nerede? Yukarıda. Top kamerası yukarıdayken çok kafa karıştırıcı oluyor ya. Hayır gel lan. Aha da bizim adamlar birini daha aldı. Şimdi ben de birini hakkı pulayacağım. Nerede lan top? Dragon Baba. Let's go abi. Hayır evet. Dragon X. Hadi bunların her birinin sağ tıklamasını isterdim. Ama yapamayacağız. Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Discord sunucusunda harbiden eğleniyoruz. Yani Discord sunucusunda ses kanallarında böyle bir sürü eğlenceli ve epik oyun var. Bu arada bunu da Epic Games'ten oynuyorum. Öyle bir tane de Epic Games'ten oynadığım ilgili Epic Games'e gönderme işte ya. Epic oyunlar. Hani anladınız mı? Epic Games'te Epic oyunlar. Ya işte boş verin. Siz Discord'a katılın. Discord'da gerçekten eğlenceli yerler var. Eğlenceli oyunlar var. Ve ilerideki videolara siz de çıkmak isterseniz Discord sunucuma katılabilirsiniz. Oradan bir probleminiz olursa eğer bana iletebilirsiniz. Yetkili problem diye bir tane şey açacağım şimdi. O da aklıma yeni geldi. O şekilde siz katılmayı unutmayın. Yani her şekilde sizi eğlendiririm yani öyle. Yani kendim de eğlenmeyeceğim diye bir şey yok bu yerde de. Abi bir sayı vermişiz sadece. Haydi o zaman duvarda şey. Hadi hayır dur dur dur. Duvarda böyle yan gezerken tavanda olacağım. <laughs> Bakın tam da tavandayım. Ters mi duruyorum? Söyleyeyim bu arada, eğlenceli oyun. Size de 100.000 kez tavsiye ederim. Her neyse o zaman ne oldu bir... Her neyse o zaman herkese görüşürüz. Yani bay bay, hoşça kalın, öpülünüz. Bir sonraki videoya bakmayı da unutmayın ve Discord sunucusuna giren.